Bakma bakma bakma. Senin, senin amına kor gibime geliyor. Suratına sıktın sekizinci kurşun.
Silahım var. Değil mi?
Benim yok mu amına koyayım? Dur. Ben öldüreceğim onu.
Peki.
Suratına sıktın sekizinci kurşun.
Silahım var. Sıkayım mı?
Benim yok mu amına koyayım? Dur. Ben öldüreceğim onu.
Peki.
Ben yatmaya gidiyor.
Kuşluyorum, gördün mü beni?
Ha? Görmedim seni.
Kuşluyorum adama.
Daha göremedim. Daha daha şey değilim. Sen mi sıktın?
Hop, öldüm. Gördüğünü sıkabilirsin.